Kamu kurumları artık engelli istihdamı yapmak için ayrı ayrı sınav yapmak zorunda kalmayacak. Yapılacak merkezi sınavla engelli istihdamında kadroların boş kalmasına sebep olan sıkıntılar ortadan kalkacak. Mevcut uygulamada kamu kurum ve kuruluşlarının dolu memur kadro sayılarının %3'ü oranında engelli memur istihdam etme zorunluluğu bulunuyor. Ancak Maliye, Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlıkları, Özürlüler İdaresi Başkanlığı, ÖSYM Başkanlığı, Türkiye Sakatlar Konfederasyonu, Engelliler Konfederasyonu ve Sayıştay'ın görüş ve önerileri de dikkate alınarak hazırlanan yönetmelik taslağıyla kamuda özürlü istihdamında bir dizi değişiklik yapılacak. Yönetmelik taslağına göre engelli memur seçme sınavı merkezi olarak yapılacak, yerleştirmeler de bu sınava veya kura usulüne göre merkezi olarak gerçekleştirilecek. Sınav, özür grupları itibariyle orta öğretim, ön lisans veya lisans düzeyinde eğitim veren kurumlardan mezun olan engelliler için ayrı ayrı yapılacak. Kura ise devlet memuru olabilmek için asgari eğitim olan ilköğretim ve ilkokul mezunu özürlüler için uygulanacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, bu yönetmelikle artık kamuda engelli istihdamı konusunda yaşanan tüm sıkıntıların sona ereceğini söyledi.